Sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 11-20 Kasım arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, eski partneriniz, aklınızdaki fikirler. Hepsi için bakacağız sevgili kovalar. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Umarım güzel bir açılım olur sizler için. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımız kupaların sekizlisi, bir terk ediş, yer değiştirme var. Bir sayfayı kapatma var. Ve bu terk edişi yapmadan önce, sayfayı kapatmadan önce birçok yol denemişsiniz durumu kurtarmak için. Burada sıralı duran kupalar sizin her yolu denediğinizi ama artık son çarenin bu olduğunu gösteriyor, anlatıyor bizlere. Bakın kılıçların onlusu, bir sayfayı kapatıyorsunuz. Bir son var. Üzüntüleriniz de bitiyor bununla beraber. Çünkü arkada güneş sizin için yeniden doğuyor. Bir olayı, durumu, sayfayı kapatacaksınız. Bir kişi hayatınızdan bitireceksiniz. İşinizi bırakabilirsiniz. Bir son var. Ay kartı. Sizden gizlenen bir şeyler var sevgili kovalar. Ve siz bunları sezebiliyorsunuz ama sadece kanıtlayamıyorsunuz diyor ay kartı bizlere. Sezgilerinize kulak verin. Etrafınızda dönen olaylara dikkat edin. Değnek şövalyesi, bir hareketlenme gelecek hayatınıza. Bu kapanan sayfayla beraber. Bir enerji geliyor. Hayatınıza bir hareketlilik geliyor. Ve tılsım kralı. Bir miras, bir yerden alacağınız varsa bir toplu para geçecek elinize. Kendinizi ve sevdiklerinizi maddi ve manevi güvence altında alıyorsunuz. Maddi kaygılarınız bitiyor. İstikrarı, kontrolü yeniden sağlıyorsunuz sevgili kovalar. Değneklerin onlusu. Birçok fikriniz var ve siz bunların hepsini aynı anda harekete geçirmek istiyorsunuz. Ve bir yoruluyorsanız, hani yorulacağınız bir sürece gireceksiniz. Kafa karışıklığınız var. Bugünlerde bel boyun ağrısı çekebilirsiniz. Dikkat edin. Bakın, kafa karışıklığı. Birçok fikir var ve siz hangisini seçeceğini bilmiyorsunuz. Kararsızlık var. Yeni bir başlangıç var size. Bu bitirdiğiniz sayfa sonrasında çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Çünkü değneğiniz tomurcuklanmış. Bu yeni başlangıç size çok güzel bir ruh hali getirecek. Duygusal anlamda. Kılıç kraliçesi. Kılıçlar sizin kartlarınız. Mantığınızı kullanacaksınız. Bu olayları çözümlerken, mücadele ederken.
İhanet, strateji, kayıp, bir maddi kaybınız olacak. Bir yere yatırım yaptıysanız bundan olumsuz bir haber alabilirsiniz diyor kılıçların yedilisi. Aynı zamanda entrika. Etrafınızda size sinsi sinsi gülen, uzaktan sizi izleyen, hatalarınızı gözleyen, hatalarınızı arayan biri var. Ve güneş kartı çıktı size sevgili kovalar. Güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır. Bütün olumsuzlukları yok eder de diyebiliriz. Yani artık hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Aydınlık günler, pozitif günler sizi bekliyor. Üzüleceksiniz ama ardından çok güzel günler de sizi bekliyor. Kuş gibi hafifleyeceksiniz diyor. Tılsımların dörtlüsü bir olaya sabit bir düşünceyle yaklaşıyorsunuz ve kolay kolay düşüncenizi değiştirmiyorsunuz. Bir konu üzerinde bazı insanlarla ters düşmüş olabilirsiniz ama siz inatla aynı düşünceyi, görüşü savunuyorsunuz. Azize kartı hayatınıza bir denge geliyor. Aynı zamanda sezgileriniz yüksek ki size zaten ay kartı da çıktı. Sezgilerinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Olayları hissediyorsunuz ama kanıtlayamıyorsunuz. Aynı zamanda mesajlara açık olun. Rüyalarınıza, etrafınızda olan olayları, bunların hepsi size bir mesaj niteliğinde diyor Azize kartı. Ve kupaların beşlisi. Duygusal anlamda geçmişte kaçırdığınız bir fırsatta aklınız. Bu size duygusal anlamda yapılan bir teklifi reddetmek olabilir. Veya sizden barış isteyen, barış teklifinde bulunan bir arkadaşınızı hayır demiş olabilirsiniz. Bunun bir pişmanlığı, matemi, üzüntüsü içerisindesiniz. Ama size sunulan iki fırsat var. Yani bir şeyleri düzeltmek için hala fırsatınız var diyor kupaların beşlisi bizlere. Bir dinlenme süreci olacak sizde. Dua edebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. Bir dinlenme olacak kısa sürede olsa. Düşüneceksiniz, olayları muhakeme edeceksiniz. Ve değneklerin üçlüsü, işinizi büyütüyorsunuz. Gelirinizi arttırıyorsunuz. Uzaklara bakıyorsunuz. Ufkunuz genişliyor. Başarılarınızı izliyorsunuz ki güneş kartının üzerine geldi. Yani diyor ki işinizi büyütüyorsunuz, gelirinizi artırıyorsunuz. Bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Hayatınızda güzel gelişmeler var sevgili kovalar. Kılıçların beşlisi. Bakın sinsi sinsi gülen bir insan var. Uzaktan sizi izliyor bu. Ve bu dost sandığınız biri. Bir konuda bir zafer elde edecek bu kişi. Ya onun oyununa geleceksiniz, sizi kandıracak bir şey olacak ama bunun zaferi çok uzun sürmeyecek çünkü hile yoluyla kazanmış olacak.
Ve yıldız kartı, şifalanıyorsunuz. Bir duygusal boşanma yaşayabilirsiniz. Yani birisine karşı dolmuş olabilirsiniz. Ona karşı düşüncelerinizi dile getirecek olabilirsiniz. Aynı zamanda şifalanıyorsunuz. Bir hastalıkla uğraşıyorsanız şifalanacaksınız ve hastalıkla uğraşan bir sevdiğiniz varsa o da şifa alacak. <clears throat> Bakın memnuniyetsizlik var. Size sunulan fırsatlardan memnun değilsiniz. Hala geçmişe takılıp kalıyorsunuz. Geçmişe set çekin. Ve kupaların beşlisi üzerine geldi. İnatla geçmişe takılıyorsunuz. Siz aslında mantık insanısınız. Ermiş kartı. Kılıçların dörtlüsü üzerine geldi. Bir içe dönme olacak. Bir öz eleştiri yapacaksınız. Olan olayları muhakeme edeceksiniz. Değneklerin ikilisi, bir seçim yapacaksınız ve yaptığınız bu seçim size başarı getirecek. Çünkü diğer elinizde başarınızı temsil eden kürenizi tutuyorsunuz. Bu iki kişi arasında olabilir, iki iş arasında olabilir. Aynı anda iki iş, başvurduğunuz iki işten olumlu haber gelmiştir. Ama siz hangisiyle gideceğinizi bilmiyorsunuz. Yalnız seçtiğiniz, verdiğiniz karar size başarı getirecek ki İmparatoriçe kartı geldi ardından. Yani bolluk ve bereket geliyor. Bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Güzel gelişmeler var. Dişil enerjiniz bugünlerde yüksek olacak. Verdiğiniz karar sizin için hayırlı olacak diyor. Joker kartı, yeni bir başlangıç var. Kuş gibi hafifleyeceksiniz. Bu kapattığınız sayfa her neyse, olay her neyse bu yükünüzden kurtuluyorsunuz. Rahatlıyorsunuz diyor Joker kartı bizlere. Bakın denge kartı geldi. Hayatınızda denge sağlıyorsunuz. Ve bir duygu bastırması vardı ki size zaten yıldız kartı da çıktı. Bu bastırdığınız duygu, içinizde tuttuklarınız her neyse bunları söylüyorsunuz. Maddi ve manevi hayatınıza denge geliyor. Hayal kırıklığı. Kılıçların yedilisi ve kılıçların dörtlüsü üzerine geldi. Bir hayal kırıklığı, ihanet var. Bu sadece aşk hayatınızda olmayabilir. İş hayatınızda olabilir ki entrikalar vardı. Arkanızdan dönen olaylar, yüzünüze gülen sinsi insanlar vardı ve olumsuz düşüncelere hapsolmuşsunuz. Bir bonus kart çekmek istiyorum size sevgili kovalar. Sezgilerinize kulak verin ama mantığınızla hareket edin. Ki siz zaten mantık insanlarısınız. Mantığınız daha ağır basıyor.
Güç kartıyla bitiriyoruz. Güzel güçleneceksiniz. Bu olaylarda masum olan sizsiniz. Beyaz elbise masumiyetin simgesi. Gücü, istikrarı yeniden ele alıyorsunuz. İnsanlar sizden etkilenecek sevgili kovalar. Girdiğiniz her ortamda dikkat çekiyorsunuz. Enerjinizle, zekanızla başarı yakalıyorsunuz. İşiniz, yani elinize attığınız her işte başarı yakalıyorsunuz diyor kartlarımız bizlere. Kendinize iyi bakın sevgili kovalar. Etrafınıza dönen olaylara dikkat edin. Sezgilerinize kulak verin. Güzel başlangıçlar var. Olumsuzluklar son buluyor. Güzel kartlar çıktı. Güneş kartı. Yıldız kartı. Sezgileriniz yüksek. Bir dinlenme olacak. Bir içe yönelme olacak. Karar vereceksiniz ve bu verdiğiniz karar size bolluk ve bereket getirecek. Aynı zamanda bir hamilelik haberi alacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.